Öleceği malum oldu herhalde. Kesin mirası dağıtacak.
Şş, Hüseyin ayıp ya.
Hepiniz diyorsunuz ki babam bizi niye topladı böyle? Üleştirecek bir mirasım yok. Malım mülküm ortada. Vasiyet için toplamadım yani.
E o vakit nedir nedeni? Söylesen de biz de bilsek.
Bunu bana mı soruyorsun Muammer? Bir sorun kendinize bakalım. Ciritçi Abdullah bizi böyle alel ecel niye toplamış olabilir diye.
Haca niyetlendin. Niyetlenmedin.
Sizi buraya topladım. Çünkü artık şart oldu. Bunca bu dağılmışlıklar, herkeste bu neye olduğu bilinmeyen ikilikler. Sizi bugün buraya topladım. Çünkü bugün hesap vakti. Eğer bir mesele varsa bunun en güzel çözüleceği yer ailenin içidir. Madem biz bir aileyik, madem ayrı evlerde olsak bile birik, bütünük, o vakit dertlerimizi de yanlışlarımızı da burada birlik, beraberlik içinde çözeceğiz. Önce sizden başlayalım. Deyin bana hele, nedir bu baba oğul arasındaki mesele? Hele bir deyin.
Ki baba oğul arasındaki mesele. Büyütülecek bir mesele değil.
Ondan mı bu çocuk karısını, yavrusunu alıp gecenin bir vakti kayınpederinin evine gitmiş? Bugün herkes konuşacak. İçinde ne var ne yok ortaya dökecek. Şu kapıdan içinde söylenmedik tek bir kelimeyle dahi gidene hakkımı helal etmem.
Ben ne anladım dede burada? Yani ben ne yapsam yaranamadım. Hepiniz biliyorsunuz. Onu mu anladım? Yani biz bir türlü olamadık, olamıyoruz. Onu mu anladım? Ha burada yani konuşmanın, anlatmanın bir manası var mı?
Ya işte bizim hikayemiz iki ileri bir geri dede. Ben tam diyorum ki bu defa oldu. Bu defa sevdi beni. Yani sonra daha sert diyorum sillesini yani. Ben şimdi sana ne anladım? Ben bir şey yapmadım ki. Ben babama ne yaptım dedi.
Namkör.
Kesme çocuğun sözünü.
Baba olmak kolay değil. Vallahi. Yani ben belki daha yeni anlıyorum. Daha da anlayacağım da. Ya ne bileyim. Ya sanki bir suç işlemişim. Yani babama bir kötülük etmişim de affedersin intikamını alıyor gibi.
Öyle mi Veysel Efendi? Bu sevmediğin adam değil miydi seni hastalandığında hastanede bekleyen? Pisliğini koridorlarda götürüp getiren bu adam değil miydi?
Muammer, bırak bitirsin çocuk sözünü.
En zoru da buymuş biliyor musun dede? Bu duygu yani. İnsan bir tarafında öfkeyle dolarken bir tarafından söküp atamamak. Benim en zor dakikalarım, sen ne anlatıyorsun ya? Heh. Benim en zor dakikalarım o hastane köşesinde, hastane koridorunda, ameliyathane önünde öyle dön dolaş zaman geçmez. Bir şey olsa babadır ya. Allah korusun bir şey olsa baba baba. İçin böyle, için alev topu gibi el olsa, el olsa öfkesi öfkeydi dersin. Nefretse nefret dersin. Geçersin gidersin ama işte ya benim içimden affedersin ağlamayacağım, ağlamayacağım. Ağlamayacağım. Benim içimden geldi. Ben dedim ki babama bir güzellik yapayım. Ya benim hayatım, bak benim karım var, çocuğum var. Ben kaç yaşına geldim. Benim hayatım kendimi babama sevdirmeye çalışmakla geçti. Ben tam değilim ki. Ben hiçbir zaman tam olamadım ki dede. Ben şimdi sana ne anlatayım? He? Biz burada anlatınca, konuşunca benim için tam olacak mı? He güzel dedem, kurban oldum. Sabaha kadar konuşalım. Bak, kalbim kırık ya. Anlatınca, konuşunca tamir olacak mı kalbim? Ne dedim?
Değil mi?
Bu çocuklardan ne istiyorsunuz siz? He Halime gelin, he Muammer, he Hüseyin.
Biz ne isteyebiliriz baba? Mutluluklarını istiyor.
Ondan mı bu çocuğun başını yaktın? Ondan mı istemeyi birbirine kattın? Ondan mı bütün kasabaya bu çocuğu rezil ettin?
Ya yok dedi. Onların bir suçu yok. Bütün kabahat bizde.
Aferin Ramazan. Konuş oğlum konuş söyle ya.
Biz güvendik bunlara. Atadır babadır dedik. Ne zaman güvensek bizi yarı yolda bıraktılar.
Zobo. Ben onu mu diyorum? Sen buna bakma baba. Bu tabutun içine girdi ya. Orada bile kafayı yaktı biraz.
Ama benim gene de bir şikayetim yok dedi. Yani sonuçta ben kendimi bildim bile böyleyim. Yani ne zaman bir şeyim tam istediğim gibi oldu ki? Kursağımda kalmayan bir tek heves bile hatırlamıyorum ben. Yani Allah razı olsun dedi. Yani sen bizi buraya topladın, düşünmüşsün. Ama değiştiremem dede yani. Bizim talihimizi değiştiremem.
Gülşen, biz ne yaptık kız? Ne yapacak mezarcı İlyas'ın kızını? Babam duyarsa yakar bizi vallahi.
Ramazan doğru söylüyor dede. Biz eskiden buğday arabasının içine girerdik. Aynı denizdeymiş gibi yüzerdik. Ama ne kadar çırpınırsak çırpınalım illa bizi dibine çekerdi. İşte bizim de hayatımız bu. Böyle burada boşlukta kulaç atıyorsun. Biz o duvarları ören, o daireleri çizen onlar değil. Burası. Bu bozkır. Benim kimseden bir şikayetim yok dedi. Herkes yaşadığı en acı, en ağır tecrübelerinin bedellerini ödetmiş bize. Varsın olsun be dedem, ödeşsin. Ama biz kimseye ödetmeyeceğiz. Yemin ederim ödetmeyeceğiz.
Nereye gidecek bu iş böyle? Ha Halime? He Muammer? He Hüseyin? Nereye gidecek bu iş?
Halinizi düzeltin. Kırdığınız kalpleri onarmadan benim kapımı çalmayın. Ne babamız var deyin, ne de atamız. Halime, Taner, gelin benimle.
Şimdi nereye gidiyor biz baba?
Gelin dedim.